Parti.
Adımlar.
Parti odası oluştur.
Parti.
Parti.
Parti oluştur. Normal oyun. Parti. Dur bir dakika.
Kodunuz kod.
Odanın koduna bakacağım. Oda kodu. Ha, davet ettim seni.
Katılım.
Tamam, oyna. Şimdi ikimiz de varız.
Arkadaşlar. Ben bu hesapta bu karakteri çıkardığımı hiç bilmiyorum. Bak.
Oynatabiliyorsun sen de.
Arkadaşımda da şey var. Bir iki tane efsanevisi var. Bende bir tane. Ben de bunun çıktığını bile hatırlamıyorum.
Ben no efsane. Benim iki efsane de çarktan çıkmadı. Kendim aldım.
Koş. Koş.
Hemen yeşilli olan benim. İsmi yeşil olan.
Evet, sensin, gördüm.
İkimizin takım olduğunu söylüyorum.
Ben öndeyim. Öndeyim, öndeyim, öndeyim.
Abi orada kalmış.
Öndeyim ay. Öndeyim, öndeyim. Hayır. Çocuk. Kanka. Hayır. Kanka.
Eymen neredesin? Sen geçtin mi?
Hayır. Geçtim.
Geçtin mi?
Ana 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 ana. Sekiz sekiz kanka. Kanka. Elendik.
Elendi.
Elendik.
<laughs> Ben elenmedim.
Arkadaşım elendi.
Senin için yapacağım. Senin için.
Şu an arkadaşım görüyorsunuz robot sarı.
Evet.
Sarı robot.
En öndeki sarı.
Evet.
Beni izle.
Oğlum ya, en sevdiğim haritalardan biri bu.
Benim en sevdiğim harita bu.
Haritalardan biri dedim.
Benim en sevdiğim harita. Sadece bir tane var. O da bu.
Arkadaş olmuşuz önceden. O.
Beni mi izliyorsun?
Evet. Arkadaşlar şu an arkadaşımı görüyorsunuz.
Ya!
Koş. Hiç bir yerden atla şuradan atla.
Arkadaşımı kaybettim. Nerede ya? Heh. Hadi koş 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 koş. Atla alttan, atla atla kanka, atla.
Ya atladım.
Atla saydın şuradan.
Acaba ikimiz de mi kaybedeceğiz?
Kanka kaybetmezsiniz. Sen şu an öndesin, zıpla. Zıpla. Hadi. Hadi. Kazanacaksın. Kazanacaksın. Tedirgin değilsin. Kazanacaksın.
Belki.
Döndürür.
Ama belki.
Net kazanacaksın diyorsun. Bak net. Şimdiden söyleyeyim, net kazanacağım. Bu engelleri aş, kazanacağım. Bak kazanacağım. Kazanacağını biliyorum. Kanka. Dedim ben.
Yes!
Dedim.
Ben sonuncuyum.
Dedim ben sana kazanacağım.
Ama hemen ben bu tur kaybedebilirim. Haberin olsun.
Evet.
Yapmış mı?
Ses taklidi ediyoruz arkadaşlar. Yanımızda o kadın yok. Tabi tabi.
Yapmış mı?
Allah'ım ne yapıyorsun?
Yapmış mı?
Ay çok güzel.
Neredeyse aynısı.
Evet.
Ama burada bir kişi kazanacak. O kişi kim acaba?
Hadi hadi. Pavos. Hadi.
Baboş. Baboş!
Baboş.
Totoş.
Baboş. Sos sos. Povoş.
Ben daha geçemedim burayı.
Koş koş koş. Atla. Kanka kaybedebilirsin.
Oy. Kaybedeceğim de. Sonuncuyum şu an.
Ben bir kere kazandım sadece.
Yo sen hiç kazanamadın. İlk turdan kaybettin.
Yok yok. Bu oyunda sadece.
Ha. Neden eşyalar orada? Eşyalar mı? Neyse Alpo.
Kanka hadi.
Kanka net kaybettin ya.
Buradan zıplayarak geç. Çok hızlı oluyor bu arada.
Al.
Tamam şimdi yine oynayalım.
Hangi bok kazandı?
Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşım.
Senin ben. Çok sakinim.
Arkadaşlar.
Çok sakinim.
Arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşım.
Ben senin. Fatih yeniden bağlanıyor. Oyna. Bu sefer kim çıkacak? Sinirlendirirseniz
Ben çok sinirlenmiyorum gerçekten. Kanka. Kanka dur kanka.
Bende kasıyor. İnşallah şey var ya. Bu veya Bu veya
Su. Su.
Hani şöyle hadi.
Sulu çık.
Hani şu mayın tarlası gibi olan var ya böyle. Yanıyor veya şey. En kötü oynadığım.
En sevdiğim.
En kötü oynadığım ama.
En sevdiğim ki. En önden başladım ama
Aa!
Sonra koş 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 koş. Kanka öndesin.
Önde başka birisi var.
Yok, benim önümdesin.
Evet.
Yes.
Ya ne istiyorsun?
Kanka.
Ninja istiyor ya. Ninja ninja. Ninja. Ya.
Kanka geçiyorum.
Aa,
Geçtim. Geçtim geçtim geçtim.
Kaybettim.
Kanka sinirlenme sinirlenme. Kanka beni izle beni. Beni izle. Kanka.